Do you feel the vibes?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün demeyeyim, ilk gün YouTube'a başladığım gün. İlk videomda size ee, ekranda da gördüğünüz gibi bedava, yani programsız intro yapımını göstereceğim. Kolay bir aşama. Çok kolay aslında. İlk önce bir sitemiz var. Ee, Google'a e, w w w nokta panzoid nokta com yazıyorsunuz. Açtığınızda böyle bir yer geliyor sizin karşınıza. Şuradan mesela böyle e, şeyler, introlar gözüküyor. Siz onu sadece isminize göre ayarlıyorsunuz. Bu kadar basit bir şey. Bu siteye geldiğiniz zaman şurada Clipmaker iki yazıyor. Buna tıklayın. Sizi böyle bir siteye atacaklar. Burada, burada gördüğünüz gibi e, introlar var. Mesela şuna bakalım. E, ne bu? Böyle istediğinizde kendinize göre seçin. İzleyelim bakalım. Mesela gördüğünüz gibi güzeldi. Gerçekten güzel bir intro mesela. Biz bunu seçelim. Şuraya bak basın ya da basmayın. Böyle daha iyi olur. Buradan Objects yazıyor. Buna tıklayın arkadaşlar. Buradan ee, şunu şöyle yapmayayım. Bir bakayım. Neyin için güzel bir yer var mı? Bakalım şöyle. Neyse, burada name yazıyor mesela. Burada text dizisinin silip mesela ne koyacaksınız? Ben kendim ismini diyeyim. Yasin. E, bu arada i'leri soru işareti olarak gösteriyor. Olmuyor. O yüzden i koymuyorum. Yasin diyelim. Aslında değiştirememişiz. Yasin yazalım. Okey. Hop hop hop. Bir dakika bir dakika. Oh pardon. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir fail oldu birden. Neyse. Tekrar aynı yerimize girelim. Yaptık ya. Başka bir tane intro seçelim. Your name yazıyor mesela. İsmim yazıyor. Mesela izleyelim introyu tekrar.
Tamam, bayağı sesli olduğu için yapmak istemiyorum. Ama işte gördüğünüz gibi şöyle alalım. Arkadaşlar böyle your name yazıyor. Tekrar aynı kısma geliyoruz. Objects kısmından. Buradan aşağı iniyoruz ve group your yazıyor. Buraya ne koyacaksınız? Ben Yasin koyacağım. Yasin diyoruz. Böyle enter'a basıyoruz. Buraya tekrar aynısını Yasin. Allah Allah. <laughs> Buraya da aynısını Yasin yazıyoruz ve burası gördüğünüz gibi Yasin oluyor. Buraya Yasin yazalım tekrar. Yasin yazalım. Sin yazalım. Allah Allah. Yasin yazalım. Bir dakika ama böyle şöyle mi yapmak? Buralar şöyle kalsın bir dakika. Ee, kendi kanalımıza göre şey yapalım. Ee, Epic. Oha, küfrettim pardon. <laughs> Böyle çıkıyor. Epic Yasin oldu mesela bizim kanalımızın adı. İzleyelim. Bakın böyle intro hazır hale geliyor. Bunu yaptıktan sonra videonun e, buraları çok iyi bilmiyorum ama ayarlamaları var. Daha detaylı bakabilirsiniz YouTube'dan, herhangi bir yerden ses falan, görüntü, arkayı değiştirme falan var. Arka tarafı bloklar mesela. Lan ne yaptım? Ne yaptım ben? Heh, mesela bak böyle blok koyabiliyorsunuz. Bu kötüymüş mü? Koymuyorsunuz. Koy koy. Mesela bakın blok koyuyorsunuz. Böyle oluyor. Bunu indirmek için ben bayağı kötü oldum. Buraya download kısmına geliyorsunuz. Burada Start Video Render yazıyor. Gördüğünüz gibi ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan biraz bir süre bekleyeceğiz. Ben buralarını keseyim. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İşte gördüğünüz gibi burası doluyor. yedi saniye, altı saniye. Böyle bekliyoruz. Olduktan sonra eğer bir şey unuttuysanız, mesela bir blok eklemedin, eklemediniz, bir efekt eklemediniz, isminizi değiştirmiyorsunuz. Şu nokta editing, editing dediğiniz zaman tekrar o yere dönüyor. Buradaki hani blok falan yazıyordu ya. Oraya geri dönüyor. Buraya bastığınız zaman ise sizi böyle bir siteye atıyor. Biraz bekleyin buradan. Bekleyin. Ve böyle videoyu indiriyor arkadaşlar. Böyle oluyor. Hmm. Videomuza bakalım ya. Bakalım.
Bu Minecraft oyunlar kullanılır yani genelde, değil mi? Aynen. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Ve bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Bu videoyu da paylaşın, paylaşın, like atın. Abone olun, konuşamadım lan. Abone olun, duaların hepsi kabul olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.